Burası Göksun eski yolu, Göksun Kayseri. Şu anda buralar kullanılmıyor. Offroadçular geliyor. Piknik yapmaya geliyorlar. Macera peşinde olanlar geliyor. Gördüğünüz gibi Küren geçidi bin altı yüz otuz rakım.
Buranın karı çok olur. Bu sene biraz az ama e, burada normalde bu levhayı çok zaman göremezsiniz. Kar çok yağdığı zaman. Şu anda bir metreye yakın kar var bulunduğumuz yerde. E, vatandaşlar şu anda yeni yolu kullanıyorlar. Tüneller yapılan, tünellerin olduğu yolu. O yolumuz da çok güzel oldu. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Yolumuz çok kısaldı. Ee, çok da güzel oldu. Vatandaşlar eskiden buralarda kalırdı. Çok da perişan olurlardı. Ama şu anda yol, yolda kalma işi bitti. Eskiden e, buralarda vatandaşlar kalırdı. Ee, özellikle Tekir'de çok kalırlardı. Burada dağda kaldıklarını duyduğu zaman Tekir'den, Göksun'dan yardıma gelirlerdi. Bir hafta falan buranın yolunun kapandığı olurdu. Ee, çok perişan olurlardı ama şu andaki yolumuz çok güzel. Ee, şu an gördüğünüz gibi bura, burayı macera peşinde olanlar, offroadçular, gezmeye gelenler, piknik yapmaya gelenler, temiz havaya almaya gelenler kullanıyor. Burası Göksun Tekir arasındaki Püren geçidi.
He, açmıyor burada da. Tek benim orada biraz daha eğimli ya.